Şimdi.
Yok bekleyemek, benim işim acele.
Ya of.
Abla gözünü seveyim ya, lütfen ya.
Hayır.
Kerem, Ali amca geliyor.
Of. Umut da sana karşı boş değil abla. Sen bakma, utangaç çocuktur o.
Gerçekten mi?
Ay tabii gerçekten, deli misin? Ben zaten konuştum onunla. Oğlum dedim, yarın dedim baş başa dedim, bir yemek yiyin dedim. Konuşun, olmaz böyle dedim.
O ne dedi?
Acımdan dedi ölüyorum dedi. Bir aydır dedi aşkımdan dedi hiçbir şey yemedim ki dedi.
Ay çok romantik.
Abla aranızı yapacağım söz. Gel sen bana şu tapunun fotokopisini ver. Ben sana Umut'un gönlünün tapusunun aslını vereceğim. Ev bizim, tapu bizim. Fotokopisini alana kadar göbeğimiz çatlıyor. Anlamıyorum ki ben babacığım bunlar nasıl iş yapıyorlar.
Ya oğlum niye insanı merakta koyuyorsun ya? Niye bu atlar uzun sürdü?
Bu beni lafı tuttu.
Hadi hadi güzel rüya görmüşsün. At beyaz mıydı?
Baba banka kapanmadan yetişmesek mi acaba, gitmesek mi?
Ben çok memnun oldum tanıştığımıza. İyi günler.
İyi günler kızım.
İyi günler Aslı'cığım, iyi günler.
İyi günler Keremcim. İyi günler.
Hadi kaç kaç yürü. Kızım iyi günler. Bana bak sen bir fırıldaklar döndürüyorsun ya.
Yok baba ya, ne fırılda. Aslı benim için özel bir baba. O yüzden senin ben bir tanımanı istedim.
Tam da adamından istedin ha. <laughs> Oğlum ben annenle evlenmiş adamım ya. Seni de yanlışa sürüklemeyeyim sonra.
<laughs> Ya.
Hı?
Yok yok.
Ya müdürüm hanım evin altını üstüne getirdi. Şu tapunun orijinalini bulamıyor ya. Elimizde fotokopisi var. Yarın tapudan orijinalini çıkarsak olur mu?
Kızım, Ali Usta şimdi yanınıza gelecek. Evinin tapusunun fotokopisini alın. Sonra da bizim kasadaki paraların fotokopisini çekip kendisine teslim edin.
<laughs> Şaka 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 ya. Kızım, Ali Usta'nın kredi işlemini hemen yürürlüğe sokun. Acil olan miktarı da kendisine ödeyiverin hemen. 50 yeter mi Ali Usta?
Allah bereket versin müdürüm.
50 bin kızım. Hadi bakalım hayrını gör Ali Usta.
Çok teşekkür ederiz müdürüm ya. Sana da yük olduk vallahi.
Keşke her yük senin gibi olsa be Ali Usta. Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor.
Yine nasıl kurtarmış oldum seni? Bir de kızla abuk subuk konuşuyorsun ha.
Hayır abicim ya. Aslında sen kurtardın.
O nasıl oldu?
Öğrenci işlerindeki Selma yok mu? Hani sana hasta olan.
Ee?
Hı. Yarın onunla bir yemek yiyeceksiniz ya.
Aa.
Hı. Sonra belki sinema. Artık sonrası sana kalmış.
Lan Kerem boğazlarım seni.
Oğlum, oğlum.
Abi, abi, abi.
Lan oğlum durun lan.
Bak döver.
İşe yaramazlar, bir durun. Lan bir çanta alsaydık ya, bom çanta. Paraları içine koyardık, çok havalı olurdu.
Ya o neyse tamam canım. Yalnız bak Babür şimdi çıkartıp parayı vermezse ben mevzu yapacağım, haberin olsun ha.
Oğlum abin yaş tahtaya basar mı lan hiç? Ayrıca adam dedi ki akşamüstü gel.
Adam kaçmış.
Babür. Babür.
Ah abi ya. Ah ya.
Babür. Babür.
Hüsnü iyi günler. Kolay gelsin.
Hoş geldin Ali Bey.
Ya ıcık zamanın varsa senden 2 dakika konuşabilir miyiz?
Tabii tabii. Kızım sen çıkabilirsin.
Tamam abla, iyi akşamlar.
Dur şöyle.
Ya bu senin Nuri'nin yaptıklarından haberin var mı?
Hiç sorma, hiç sorma.
Bu çocuklar birbirlerini seviyorlar. Ailelerini karşılarına alıp kaçmayı bile göze aldılar ya.
Heh, zaten yaptıkları o akılsızlık her şeyi bu noktaya getirdi.
Ya bunlar genç, akılsızlık edecekler. İyi de biz büyükleri olarak göz göre göre bunların mutsuzluğunun karşısında fındık kırıp oynayacakmış ya. Bak sana bir şey diyeyim mi? Benim oğlanın 2 gram aklı var. Eğer Yasemin Sabit'le evlenirse o 2 gram akıl da uçar gider.
Uçar vallahi.
Gel bana yardım et. Bu çocukların mutsuz olmasına mani olalım.
Nasıl olacak o iş?
Sen bu gece Nuri'nin evine git, hiç sesini çıkarma. Kızı Sabit'e versin.
Aa. Ves ves kolay gelsin. Melek.
Ay anneciğim niye yemekten önce helva yapıyorsun? Ay canın çektiyse söyleseydin. Ben yapardım. Ya sıcak sıcak yerdik beraber. Of, ay buz gibi olacak şimdi bu.
Şşş. Şu işten bir kurtulalım. Konu komşuya, fakir fukaraya helva dağıtacağım. Allah'ım sen bize acı ya Rabbim. Bu yuvayı bozma ya Rabbim. Bak geldiler.
Vallahi geldiler.
Ay. Kerem ne yaptınız?
Ne yapacağız? Çok güzel avcumuzu yalayıp geldik.
Sakın bana para yok demeyin.
Para olmadığı gibi Babür de yok. Ha, Babür olmadığı gibi dükkan da yok.
Münir! Oğlum. Ben seni 5,5 lira doğurmadım annem.
Anne.
Annene yapılır mı hiç bu?
Anne sakin. Anne. Bir dakika. Aa! Otur bir dakika anne.
Bırakın beni.
Bir sakin olsana. Bir oturup adam gibi düşünelim, babam gelecek şimdi.
Düşünecek hal mi kaldı yavrum? Düşünecek hal mi kaldı bizde?
Polise gidiyorum. Heh.
Git, git polise de babanın 2 dakikada haberi olsun. Komiser babanın 20 yıllık müşterisi. Nereye şikayet ediyorsun sen?
Bu koku ne ya? Yanık mı kokuyor?
Hay helva.
Ne oldu ya? Niye toplandınız burada?
Oturuyoruz.
Ananız niye ağlıyor?
Stres, yaşam gailesi.
Benim takatim kalmadı. Söyleyeyim babanız.
Ay nasıl yanmış helva, altı dibi tutmuş kokuyor, bütün evi kokuttu, ona üzüldü kadıncağız. Ne güzel yiyecektik. Tamam anneciğim bitti bak. <laughs> Bak ne güzel.
Siz benden bir şey sallıyorsunuz ama.
Tamam, ben babama söylüyorum artık. Ya perişan ediyor sabahtan beri kendini. Ne o, ben o tapuyu nasıl kaybettim diye.
Ya.
Ya hanım ona mı üzülüyordun sen? Ben krediyi çoktan aldım.
Ne? Aldın mı?
Aldım tabii. Hadi seninle işimiz var. Yürü, yürü. Biz gidiyoruz. Hanım, sen de şu ağlamayı kes Allah'ını seversen.
Ay şimdi de mutlu oldu babacığım, ondan da öyle içi şey oldu.
İyi o zaman zırıl zırıl ağla. Fındık kır.
Oh.
Gel.
Ay katıldı kadın, bir su mu getireyim ben de.
Nereye gidiyoruz baba?
Babanın sana bir sözü vardı, hatırlıyor musun?
Ha, büyüyünce büyük adam olacaktım.
O senin sözünü de akıllım.
Yasemin alacaktı bana.
Alabilir mi diyorsun?
Alır mı?
Alır mı?
Alır mı?
Ne bileyim. Gel bakalım. Seç bakayım.
Neyi?
Yüzükleri.
Baba ben Yasemin'in parmağına takamadıktan sonra ne yapayım yüzüğü?
Seç. Evlenirken lazım olur.
Nasıl?
Hani yarın Yasemin'den evlendiriyorum sizi.
Baba duygularımla oynama benim.
Ne duygularımla oynayacağım ya. Seçiyor mu yoksa çıkıp gideyim mi ben şu dükkandan?
Tamam baba, ucuzundan mı seçiyoruz, istediğimizde seçmece var mı?
İstediğini seç. En iyisini.
Vay, vay babacığım öpeyim.
Değil mi? Şımarık, çölmemi seveyim değil mi? Tamı tamına 600 lira. Al hayrını gör.
Bereket versin Ali Usta.
Bereketini gör.
Hadi abi aç artık da hayırlı işler diyelim.
Yarın bilemedin öbür gün dükkan açık. Bekliyor.
İnşallah abim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Güle güle. Güle güle.